Artık haddinizi bildirmemizin zamanı geldi. Bu sefer çok büyük yanlış yaptınız. Sizi Azerbaycan'ın elinden Rusya bile alamaz. Askerlerinizin kaçmasından da belliydi zaten böyle olacağı.
Türkiye, kadim dostluk bağları ve kardeşlik ilişkilerinin bulunduğu Azerbaycan'ın hakkına, hukukuna, topraklarına yönelik her türlü saldırının karşısında yer almakta asla tereddüt göstermeyecektir.
Türkiye ile Azerbaycan arasında askeri ve savunma alanlarında da çok sayıda işbirlikleri yapılıyor. İki kardeş ülke çok sayıda tatbikata da imza attı. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra bağımsızlığına kavuşan Azerbaycan altyapısını modernize ederken Türkiye her zaman yanındaydı. İki ülke arası diplomatik ilişkiler 14 Ocak 1992'de başladı. Askeri tecrübe paylaşımı ve savunma sanayi işbirlikleri de beraberinde geldi. Türkiye, Azerbaycan ordusunun güçlendirilmesine katkıda bulunmaya devam ediyor.
Hiç şüphesiz bu saldırı Ermenistan'ın çapını aşan bir hadisedir. Üstelik bu son saldırı Yukarı Karabağ hattında değil, doğrudan iki devlet arasındaki sınırlarda ve ağır silahlarla yapılmıştır. Bu durum olayın herhangi bir sınır ihlali ve çatışması değil, doğrudan Azerbaycan'a yönelik bilinçli bir taarruz olduğunu göstermektedir.
Azerbaycan ordusunun haberleşme ve uydu sistemleri yenilendi. Aselsan tarafından üretilen lazer güdüm kiti de Azerbaycan'ın geliştirdiği milli mühimmatları akıllı hale getirdi. Roketsan da Azerbaycan ordusuna yerli üretim güdümlü topçu roketleriyle uzun menzilli roket sistemlerini teslim etti. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde Roketsan tarafından üretilen uzun menzilli roket sistemleri ve Kaplan füzesi sistemleri de yer alıyor. 25 Şubat'ta Bakü'de Recep Tayyip Erdoğan ve İlham Aliyev'in katılımıyla Türkiye-Azerbaycan Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi 8. toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda askeri, mali ve güvenlik işbirliği anlaşmaları imzalandı. Buna göre Azerbaycan, Türk savunma sanayi şirketlerinden 200 milyon liralık ürün ve hizmet satın alacak. Azerbaycan'ın ayrıca Türkiye üretimi İHA ve SİHA'larla birlikte Altay tankı ve Atak helikopterine de ilgisi var.
Dost ve kardeş Azerbaycan'a karşı Ermenistan tarafından yapılan saldırıları şiddetle kınadığımızı belirtmek istiyorum. Yukarı Karabağ'ın işgalinden beri bu bölgede süren gerginliğin Ermenistan'ın pervasız ve sistematik saldırıları sebebiyle çatışmaya dönüşmesinden dolayı endişeliyiz.
Türk ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri koordinasyonu güçlendirmeye yönelik birçok ortak tatbikat gerçekleştiriyor. Sadece geçen yıl 4 ortak tatbikat yapıldı.
29 Temmuz'da Turas Kartalı operasyonu düzenlendi. Azerbaycan'ın 5 şehrinde yapılan tatbikatta geniş çaplı saldırı amaçlı kara ve hava taktik eğitimleri verildi. İki ülke son olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başlattığı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılan Akdeniz Fırtınası tatbikatında bir araya geldi. Türkiye ile Azerbaycan ordusuna ait helikopterler birlikte uçuş yaptı. Azerbaycan, Dağlık Karabağ'daki işgalini genişletmek için önceki gün saldırı başlatan Ermeni güçleri ve daha önceden Suriye'den getirilen PKK'lı teröristlere karşı da üstünlük sağladı. Ermenistan'ın önceki gün başlattığı Karabağ bölgesindeki saldırıları ardından çatışmalar Fuzuli ve Cebrail bölgeleriyle Karabağ'ın kuzey bölgelerinde yoğunlaştı. Azerbaycan ordusu bu bölgelerde Ermeni ordusunun yanı sıra PKK'lı teröristlere karşı da mücadele veriyor. Fuzuli, Cebrail bölgesi İran üzerinden bölgeye sızdırılan, Karabağ kuzeyi ise Sevan Gölü'nden bölgeye sızdırılan PKK'lı teröristlerin yerleştirildiği bölgeler olarak biliniyor. Saldırı öncesi Fransa'nın Suriye ve Irak kuzeyinde PKK içerisinden oluşturduğu Ermeni taburları Irak ve İran üzerinden bölgeye taşınmıştı. Halen Azerbaycan'a yönelik Ermeni saldırılarının arkasındaki güçler olarak Rusya'nın silah ve mühimmat desteği, Birleşik Arap Emirlikleri'nin finansman desteği, Fransa'nın ASALA ve PKK koordinasyonuyla bölgeye gönderilen Ermeni taburlarını oluşturması, Karabağ'a gönderilen PKK'lı teröristlerin ABD, Fransa, Rusya'nın PKK ile yan yana bulunduğu Kamışlı bölgesinden gönderilmiş olmaları, Türkiye'nin terörle mücadelesi dolayısıyla Ağrı istikametini kullanamayan PKK'lı teröristlerin Karadağ'a taşınması için Irak ve İran'ın yol açması dikkat çekiyor. Sahadaki Ermenistan'a destek olarak görülebilecek tüm bu gelişmeler ve ülkeler Türkiye'ye karşı Doğu Akdeniz'de ittifak oluşturan ülkelerden oluşuyor. Kısmi seferberlik ilan eden Azerbaycan, Türkiye dışındaki ülkelere hava sahasını kapattı. Azerbaycan'ın hava sahasını Rusya'ya kapatması bu konuda Rusya'nın tutumuna güvensizliğini ortaya koydu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron gerçekleştirdikleri telefon görüşmesinde Ermenistan-Azerbaycan cephe hattındaki çatışmaları ele aldı. Aliyev, Macron'a Ermenistan yönetiminin müzakere sürecini bilinçli şekilde bozduğunu, Nikol Paşinyan'ın Dağlık Karabağ Ermenistan'dır yönündeki açıklamasının sürece ciddi darbe vurduğunu kaydetti. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre Aliyev'i telefonla arayan Macron, Ermenistan-Azerbaycan cephe hattında yaşanan çatışmalar nedeniyle tedirgin olduğunu, sorunun müzakere yoluyla çözülmesi gerektiğini belirtti. Aliyev de Ermenistan yönetiminin müzakere sürecini bilinçli şekilde bozduğunu, Nikol Paşinyan'ın Dağlık Karabağ Ermenistan'dır yönündeki açıklamasının sürece ciddi darbe vurduğunu kaydetti.
Ermenistan ordusunun 27 Eylül'de Azerbaycan'ın mevzi ve sivil yerleşim birimlerini ağır top atışına tuttuğunu, neticede sivil ve askeri can kayıpları olduğunu bildiren Aliyev, Azerbaycan ordusunun da buna yanıt olarak karşı saldırıya geçtiğine dikkat çekti. Aliyev, yaşanan tüm olaylardan Ermenistan yönetiminin sorumlu olduğuna vurgu yaptı. Görüşmede Aliyev ve Macron diplomatik kanallar aracılığıyla temas kurmak konusunda anlaştı. Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi Genel Sekreteri Amreyev, BM kararlarının Ermenistan'ı işgal ettiği tüm Azerbaycan topraklarından derhal çekilmeye çağırdığını vurguladı. Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi Genel Sekreteri Bağdat Amreyev, Birleşmiş Milletler kararlarının Ermenistan'ı işgal ettiği tüm Azerbaycan topraklarından derhal, koşulsuz ve tam olarak çekilmeye çağırdığını vurguladı. Amreyev yaptığı yazılı açıklamada iki ülke arasındaki çatışmaların endişe verici olduğunu belirterek, Türk Konseyi, Ermenistan-Azerbaycan ihtilafının Azerbaycan'ın egemenliği, toprak bütünlüğü ve uluslararası kabul görmüş sınırlarının dokunulmazlığı temelinde ivedilikle çözümünün önemini yinelemektedir ifadesini kullandı. Çatışmalardaki can kayıpları için Azerbaycan halkına başsağlığı dileyen Amreyev, Türk Konseyi 1993 yılında kabul edilen BM Güvenlik Konseyi kararlarının Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'ni Azerbaycan'ın işgal altındaki tüm topraklarından derhal, koşulsuz ve tam olarak çekilmeye çağırdığını hatırlatmaktadır değerlendirmesinde bulundu. Tovuz bölgesine yapılan saldırıda da Ermenistan'ı ilk dakikalarda en şiddetle kınayan ülkenin Türkiye olduğunu hatırlatan Hacıyev, Cumhurbaşkanı Aliyev de Azerbaycan'ın her zaman Türkiye'nin yanında olduğunu kaydetti. Azerbaycan ve Türkiye bir millet, iki devlet ilkesine uygun olarak tüm konularda dayanışma sergiliyor ve daima birbirini tereddütsüz destekliyor ifadelerini kullandı.